Yani iyi bir hazırlık dönemi geçirdik. İzmir'de bir turnuva oynadık. Orada da eksiklerimizi gördük. Onlarla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Yani evet, ligden önce Avrupa oynayacağız. Yani inşallah turu geçmek istiyoruz. Yani fena bir takım değil. Şansımız var diye düşünüyorum. İnşallah ikinci tur bu takımı eleyip ikinci turda Avrupa Kupası'na devam etmek istiyoruz.
Takımın durumu gayet iyi. Yeni arkadaşlarımız katıldı. Genç çocuklardan oluşuyor genelde. Genelde zaten İzmirlilerden oluşan bir takımız. Alışkanlık haline getirmek istiyoruz artık. Her yıl Avrupa'ya katılıyoruz zaten. Bu yıl da ligde o şekilde başarılı olmak istiyoruz ama başlangıcımız Avrupa'yla. Yine Prag, Çek Cumhuriyeti takımı çıktı. Bakalım şansımızı yüksek görüyoruz. Hazırız. Yarın yola çıkacağız.
Hazırlık sezonunu iyi geçirdik. Yeni arkadaşlar aramıza katıldı. Onlar da çok çabuk uyum sağladı. Turnuvada da iyi performans gösterdik. Güçlü rakiplere karşı kazandık. Spor Toto'ya karşı son anda gençleri oyuna soktuktan sonra birazcık düşüş oldu. Kaybettik ama sonuç önemli değildi. Oyun önemliydi. Şimdi oynayacağımız takım da tam dişimize göre bir takım. Kazanacağımızı düşünüyorum. Turu geçeceğimizi düşünüyorum. İnşallah turu geçeriz. Bir sonraki turdaki rakibi bekleriz.